Bu da şey biliyorsunuz Cebrail Hocam. Sarımsak reçeli çıktı. O bir tuttu yürü, yürürken e, buzhaneye ihtiyaç oldu. Çünkü sarımsağı saklamamız için buzhaneye e, ihtiyacımız vardı ki e, seksenli yıllarda kurmuş olduğumuz buzhanemizi, bu aşağı maharetteki buzhanemizi bir e, dolaşalım bakalım motorlarımız falan ne alemde diye girdiğimizde e, baktık ki rahmetli babaannemin e, otuz yıl önce e, yapmış olduğu ve bir plastik bidonla, kapaklı bir bidonla sakladığı e, ve biz de orada unutmuşuz, e, bırakmışız. Sonra geldik, e, işte tahlile gönderdik. E, hani bir bozulma üzerinde herhangi bir bakteri üretimi veya bir şey var mı diye. E, baktık hiçbir şey yok. Sonra bunu içmeye başladık efendim. E, sonra ya biz bunu yapsak nasıl olur filan derken e, tekrar üniversitedeki hocalarımızı e, rahatsız ettik. E, fikir danıştık. Onlar da bize çok yardımcı oldular. E, Önce bir, bir yılını denedik bu ürünün. Sonra on sekiz ayını denedik. Ondan sonra da yirmi dört ayını denedik. E, akredite laboratuvarlarda tahlillerini yaptırdık. Dosyamıza taktık ve bu ürünü e, ilk önce şişe olarak ürettik. Okul gıdasıdır belgesini de aldık. Yani içinde katkı yok, koruyucu yok, hiçbir şey yok efendim. E, dalından sıkıyoruz, getiriyoruz, efendim e, parçalıyoruz, kaynatıyoruz ve şişeye koyuyoruz. Bu kadar bir üründü. Çocukluğumuzun kolası bir üründü. Biz bunu aldık, sıktık. Biraz da üniversitemizin katkısıyla, değeriyle bu e, hüryemez elmamızı e, şişeye koyduk. Kastamonu'nun değerlerini çıkarmıştık demiştim. E, böyle bir şeyi, yani çocukluğumuzun kolası bu ürün. E, bu ürünü geliştirmeyeceğiz de ne yapacağız ki? Yani e, bir değer daha kazandırmış olacağız. E, yani öyle güzel övgüler alıyoruz ki, e, mesela Araçlı bir hemşerimiz, babası diyor ki ya ne kadar güzel bir ürün ürettin, beni çocukluğuma götürdünüz. İşte İstanbul'da bulmam imkansızdı, İzmir'de bulmam imkansızdı. E, bizi eski günlerimize döndürdünüz. Çok teşekkür ederiz diye böyle yüzlerce mesajlar alıyoruz.
Bize bol soğanlı, bol şeyli.